4. Sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 1. Dönem 2. Yazılı Sınav Soruları 1. sorumuz. 1. soru: aşağıdakilerden hangisini doğal afetlerin önlenmesi için alınabilecek önlemler arasında sayamayız? Sel baskınlarını önleme için setler yapılmalıdır. Doğru. Erozyonu önleme için yamaçlar teraslanmalıdır. Doğru. Toprak kaymasını azaltma için bitki örtüsü çeşitlendirilmelidir. Doğru. Ancak depremin zararını azaltma için evler düz yerlere yapmak bir önlem değildir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. İkinci soru, yukarıdaki özellikleri verilen doğal afet aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizin pek çok yerinde yaşanma riski vardır. En fazla can ve mal kaybına neden olan afettir. Çok hızlı ve ani olarak gelişir. Bu arkadaşlar depremdir. Üçüncü soru, bazı doğal afetlerde hava olaylarının etkisi büyüktür. Aşağıdaki afetlerden hangisinde hava olaylarının etkisi yoktur? Çığda, kar, heyelanda ve selde aynı şekilde yağmurun etkisi çoktur. Ancak depremde bir yağış etkisi yoktur. Dördüncü soru, yukarıdaki vermiş olduğu krokiye göre soruyu cevaplandıralım. Okulun yeriyle ilgili olarak hangisi doğrudur? Evet, okulumuz nerede arkadaşlar? Okulumuz burada ve yönümüze bakalım. Bu taraf güneymiş. Bu taraf demek ki kuzey arkadaşlar. Bu taraf doğu. Karşısı ise batı. Çocuk parkının kuzeyindedir. Evet, benim çocuk parkım burası. Çocuk parkının kuzeyinde okul vardır. Doğru. Marketin batısında, marketin batısında değil doğusundadır. Kırtasiyenin güneyinde, kırtasiyenin güneyinde değil doğusundadır. Alın teri apartmanının kuzeybatısındadır. Alın teri apartmanının kuzeybatısında değil kuzeydoğusundadır. Cevabımız A şıkkı. Evet, 5. soru. Krokiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Marketin güneydoğusunda köşk apartmanı bulunmaktadır. Hemen krokimize bakalım. Marketin güneydoğusunda. Evet, market burada, marketin güneydoğusu. Güneydoğusunda köşk apartmanı. Marketin güneydoğusunda köşk apartmanı bulunmaktadır. Evet, marketin güneydoğusunda köşk apartmanı vardır. Doğru. B'ye bakalım. Okulun güneyinde çocuk parkı bulunur. Okulun güneyinde, evet, yönümüz G. Çocuk parkı bulunur. Doğru. C'ye baktık. Köşk apartmanı Alınteri apartmanı batısında. Evet, köşk apartmanı Alınteri apartmanının batısında değil arkadaşlar. Doğusunda. Bu taraf doğuydu. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı yanlıştır. Hemen sorumuzu işaretliyorum arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Altıncı soru. Çocuk parkı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, çocuk parkı burada arkadaşlar. Evet, bu taraf güney ise karşısı kuzeydi. Bu taraf doğu, doğunun karşısı da batıydı. Şimdi buradan bakalım. Kuzeyinde okul ve kırtasiye vardır. Çocuk parkımız şurası. Çocuk parkının kuzeyinde ne var arkadaşlar? Kırtasiye ve okul var. Doğru. Kuzey batısında market ve pastane vardır. Kuzey batısı. Kuzey batısı arkadaşlar şu yön. Market ve pastane var. Doğru. Güneydoğusunda Akyol Caddesi. Güneydoğu, güneydoğusu arkadaşlar Akyol Caddesi yok. Bu bilgi yanlış. Batısında alın teri ve köşk apartmanı var. Batısı bu taraf arkadaşlar alın teri ve köşk apartmanı var. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. 7. soru. Bu anlaşmayla ülkemizin bağımsızlığını tüm dünya tanımıştır. Hatay ili dışında tüm ülke sınırlanmış belirlenmiştir. 24 Temmuz 1923'te imzalanan bu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu anlaşma Lozan Barış Anlaşması'dır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. 8. Haritada Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde gelişmelerin yaşandığı şehirler verilmiştir. Bana bunların kronolojik sıralamasını soruyor. 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan Bandırma vapuruna binen Atatürk 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a gitmiştir. En başta Samsun olacak arkadaşlar. Hemen buradaki iki şıkkımı eledim. Samsun'dan önce Havza'ya, Havza'dan Amasya'ya, Amasya'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Sivas'a gelmiştir. Sıralamamıza bakalım. Samsun'dan Amasya, Amasya'dan Erzurum ve Sivas. Cevabımız C şıkkı. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi bu illerden birisi değildir? Milli mücadele döneminde bazı şehirler kendi imkanlarıyla göstermiş olduğu kahramanlıklar sonrası farklı isimlerde ünvanlar almıştır. Evet, Urfa Şanlıurfa oldu. Maraş Kahramanmaraş oldu. Antep Gaziantep oldu ama Eskişehir'de bir değişiklik olmadı. 11. soru. Verilen olayların kronolojik sıralaması hangisinde doğru olarak verilmiştir? Okula kayıt yaptırma, nüfus kağıdı çıkarma, okuldan mezun olma, iş hayatına başlama. Burada ilk başta nüfus kağıdı çıkartma, yani doğumdan sonra çıkartılıyor. 2 ile başlamamız gerekiyor. Daha sonra okula kayıt yaptırma, mezun olma, iş hayatına başlama. Cevabımız C şıkkı. 12. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde yaşanan gelişmelerden birisi değildir?
Amasya Genelgesi ile Kurtuluş Savaşı'nın amacı ve yönteminin belirlenmesi doğrudur. Erzurum ve Sivas kongreleri ile milli mücadele halk tarafından benimsenmiştir. Doğru. Yenilikler yapılarak çağdaş ve modern bir toplum oluşturulmuştur. Yenilikler Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yapılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak ulusal egemenliğe geçiş için önemli bir adım atılmıştır. Bu da doğru. Yanlış olan arkadaşlar C şıkkıdır. 13. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde doğal bir unsur geçmektedir? Göl kenarındaki ağaçlar, göl doğal bir unsurdur. Öğrenciler hayvanat bahçesi, hayvanat bahçesi doğal değil, yapaydır ya da beşeridir. Yeni açılan eğlence parkı aynı şekilde beşeri bir unsurdur. Okul bahçesinde öğrenciler, okul bahçesi yine aynı şekilde doğal değildir. Cevabımız A şıkkı. 14. Bulunduğu yer ile ilgili hava grafiği hazırlayan Demir'in grafiğinde aşağıdakilerden hangisi bulunmasına gerek yoktur? Evet, hava grafiği hazırlayacağımız için biz yağışlı günler, hava sıcaklığının olumsuz etkileri, günlere göre hava durumu, güneşli günler. Benim hava grafiğimde arkadaşlar hava sıcaklığının olumsuz etkileri bulunmasına gerek yoktur. 15. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösterir. Bu doğru bir bilgidir. Hiç değişmez. Karınca yuvalarının ağzı daima güneyi gösterir. Ağzı güneyi gösterir. Toprak yığının olduğu yer kuzeyi gösterir. Doğru. Ağaçların yosunlu yüzeyleri kuzeyi gösterir. Doğru. Yere dikilen çubuğun gölgesinin en kısa olduğu vakit gölge güneydedir. Güneyde değil arkadaşlar, kuzeydedir. Bu yanlış. 16. Hangi savaş sonunda Mustafa Kemal'e Gazi unvanı verilmiştir? Mustafa Kemal'e Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Gazi unvanı verilmiştir. Doğru yanlış soruları: Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla Kurtuluş Savaşı başlamış oldu. Doğru. Ermenilerle Kazım Karabekir önderliğinde Batı cephesinde savaştık. Ermenilerle biz Kazım Karabekir önderliğinde savaştık ancak Batı cephesi değil Doğu cephesiydi. Yanlış. Ülkemizin ve ilimizin yeryüzü şekillerini tanımak için fizik haritalardan yararlanırız. Doğru. Yönler güneşin doğuşu ve batışına göre belirlenir. Bu da doğru. Yeni kimlik belgelerimiz kadınlar ve erkekler için farklı renkte tasarlanmıştır. Bu yanlış. Önceden farklıydı. Şimdi artık tek tip Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları planlanmıştır. Çiftli kimlik kartları hazırlanmıştır. Bunun için cevabımız yanlış. Boşluk doldurma. Krokide bir yerin üstten görünüşü olarak kağıda çizilir. Krokide bir yerin üstten görünüşü arkadaşlar kabataslak olarak Kağıda çizilir. Haritalarda üst tarafta daima, haritaların üst tarafı daima kuzeyi gösterir. Mağara ve buzullar doğal unsurlardır. Hava olaylarının canlılar ve dünya açısından sonuçlarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Geçmiş toplumlara ait kültürel değerler müzelerde sergilenir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.